Avrupa'da yaşayan Yozgat Saraykentliler bu yıl Avusturya'nın başkenti Viyana'da düzenlenen şölende bir araya geldi.
Merkezi Fransa'da bulunan Yozgat ili Saraykent İlçesi ve Çevresi Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin Viyana Şubesi'nin organizesiyle dördüncüsü gerçekleşen şölene çok sayıda davetli katıldı. Bu yıl dördüncüsü gerçekleşen şölende konuşan Avrupalı Saraykentliler Derneği'nin Başkanı Halis Kirazlı, Avrupa'daki Saraykentlilerin memleketlerine yardım yapmalarını da istedi.
Birlik ve beraberliği, saygı ve sevgiyi kaybetmektir. Gençliğimiz bizim geleceğimiz felsefesiyle hareket ederek genç ve dul beyinlere
Davet üzerine Türkiye'den programa katılan Saraykent İlçesi Belediye Başkanı Halis Öcal, milli ve manevi değerlerimizi yaşatabilmek ve gelecek nesillere aktarabilmek için birlikteliğin sağlanması